Merhaba terazi burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Evet, üstte bulunan kartlarda hayalleriniz, hedefleriniz ya da yapmak istediklerinizle ilgili olacak. Şimdi ee, önce bakalım durum nedir? Evet, Tılsım Kraliçesi. Şimdi hayallerinize, hedeflerinize ulaşmayla ilgili önemli bir eşiktesiniz diyebiliriz. Artık Tılsım Kralı'na bir adım kalmış burada. Ama yine de bu aşamada kendinizden şüphe edebilirsiniz. Yanlış yolda mı ilerliyorum, e, akıntıya karşı kürek mi çekiyorum diye, ama güvendesiniz, siz doğru yolda e, devam ediyorsunuz. Yani bir şey olacak ama o gün bugün değil. O hissiyatı, o inancı yaşamanız gereken bir zamanı işaret ediyor. Aynı zamanda belki de hem çalışıp hem çok keyif al- alacağınız bazı konular yine gündeminizde olabilir. Ya da belki de burada keyif alma, dinlenme, eğlenme, bunlara vakit ayırma mevzusunu biraz da abartabilirsiniz. Çünkü hak edilmiş olduğunu düşünürsünüz. Yani çok gayret ettim çünkü çok ilerleme belki de kaydettim. Bunun bilincinde olacağımız bir zaman olabilir. Tabii toprak grubu burçlarından bir kadın da yine gündeminizde olabilir. Bakalım sebebi nedir? Evet, yine bir kraliçe kartı çıktı. Ee, yine bu bahsettiğim konular bir kadınla ilgili olabilir. Haricinde tabii burada biraz daha kontrollü olmanız gereken yine bir eşik zamanını anlatıyor. Ee, burada da düşüncelerinizle alakalı, yani her adımınızda uyanık olmak, bilinçli olmak gereken bir zamanınızla ilgili. Çünkü ufak tefek bazı değişiklikler olmuş olabilir. Yani gözünüz kapalı yaptığınız bazı işlerle ilgili ya da içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak hani bir e, düşünceniz vardır e, ya da bir e, bir hissiyatınız vardır mesela. Ama bunlarla ilgili e, beklemediğiniz ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Ondan dolayı kendinize ne kadar güven duyuyor olursanız olun, kendinizi ne kadar rahat hissediyor olursanız olun, yine de böyle biraz daha kontrollü, her adımınızda bilinçli, otomatiğe bağlamadan hani bazı şeyleri yapmanız gerekiyor olabilir. Ya da hani bu süreç içerisinde belki de kendinizi duygusal olarak baskıda da hissediyor olabilirsiniz ama Bununla mücadele etme konusunda da yine avantajlı durumdasınız. Yani sizin faydanıza değilse yapmak zorunda değilsiniz. Bazı teklifleri geri çevirebilirsiniz. Mecbur değilsiniz yani. Yani bu konularda da yine bir avantaja sahip olduğunuzu da bilmelisiniz diyor Kılıç Kraliçesi. Yani sonuç olarak burada e, Kılıç Kraliçesi diye bahsedilen kişi yani yapmak istedikleriyle ilgili olarak izin istemez. Yani kendine gayet güvenlidir. E, söyler ve yapar yani. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Gelelim hayaller, hedefler, istekler kartlarına. Evet, bakalım. Evet, şimdi Joker kartıyla evet bir adım atma atmama aşamasında olacağınızı bu süreç içerisinde e, görebiliyoruz. Şimdi burada tabii ki eğer adım atmazsanız bir hiç olarak kalacak yalnız. E, size kalmış yani. Eğer adımınızı atarsanız da e, yeni yeni şeyler öğreneceğiniz, güzel bir tecrübeye başlamış olduğunuzu daha sonradan anlayacaksınız der Joker kartı. Çünkü kendinize çok da güvenmiyorsunuz belki de. Hani süreci kontrol edebilir miyim acaba? Yeterince güçlü müyüm? Ee, gibi böyle türlü türlü endişeleriniz, soru işaretleriniz olabilir ama bazen bunların hiçbir önemi olmaz. İnançla kararımızı veririz, uygularız ve şahane bir yolculuğa çıktığımız daha sonradan anlarız diyor Joker kart. Tabii ki ufak tefek riskler olabilir. Aceleye getirmeyin, etraflıca düşünmeniz gerekiyor burada. Ee, ama aşırı gerilmişsiniz. Biraz rahat olun, neşelenin, hayatın bir parçasısınız. Ee, yerinizde saymakla da olmaz diyor bir yandan Joker kartı. Tabii e, burada sonuç kartları olarak bir e, çatışmayı da görüyoruz. Yani bunun neticesinde e, belki fiziksel bir çatışma olabilir. Elbette istekler çarpışıyordur burada. Bir taraf inat ediyordur ve sonuç olarak bunu elde ediyordur. Diğer taraf kendini yenilmiş gibi hissediyordur gibi. Yani burada bir yenilenin, yenenin olduğu bir mücadele varmış gibi. Ama bu sizin zihin dünyanızda da oluyor olabilir. Yani birileriyle kavga ediyorsunuzdur, bir mücadele orada yaşanıyordur mesela. Şimdi burada tabii kendinizi hangi aşamada konumlandırdığınızı e, bir fark edin der. Yani eğer kazanan şeklinde görüyorsanız kendinizi gerçekten de kazanmış olmayabilirsiniz ya da kazandım derken kaybeden pozisyonda da olabilirsiniz. Bazı şeyleri, başka şeyleri kaybetmiş olabilirsiniz. Yani ısrar ettiniz, evet istediğinizi elde ettiniz, yendiniz. Ama karşınızdaki kişiyi de savurdunuz, göremeyeceğiniz kadar e, uzaklara savurdunuz, kırdınız, döktünüz yani. Yani ondan dolayı burada e, rekabetçi yönünüzü, ilişkilerdeki rekabetçi yönünüzü törpüleyin der Kılıç Beşlisi.
Ee, Ama kaybeden pozisyonda görüyorsanız da kendinizi neden kaybettiğiniz konusunda düşünün der. Yani e, burada belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız yanlıştı belki de. Yani bu konularda biraz düşünmeniz gerekiyor olabilir. Ee, Ve de yani bu çatışma zihninizde devam ediyorsa da yakalayın, durdurun. <laughs> Yani çünkü bunun bir anlamı yok. Şeytan kartını da görüyoruz yanında. Yani belki de bu sizin korkularınızla ilgili olarak senaryolar üretmenizle alakalı da olabilir. Yani gerçekte yok aslında böyle bir şeyler. Hani yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak hangi e, negatif senaryolar olabilir acaba diyerek böyle bir vesveseli hal e, sizin zihninizde bir çatışma şeklinde e, oluyor olabilir. Ama korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın der şeytan kartı. Ya da o negatif duygunuz her neyse, bunun bir temeli yok aslında. Eli kolu bağlı gibi görünüyor buradaki figürler ama aslında gayet gevşek bu zincirler, kurtulabilirler yani. Yani ondan dolayı bu sizin zihninizde e, der şeytan kartı. Üstelik e, iletişimi de tavsiye eder. Sorun, araştırın, e, bu negatif duygunuzu ya da size vesvese yaratan bu şeyle ilgili olarak neler var, yani elimizdeki veriler nedir, gerçekten bunun bir temeli var mı yok mu? Onlar da size bunun boş olduğunu, bir temelin olmadığını söyleyecekler diyor. Gelelim diğer üçlüye. Burada da zaferin kartını görüyoruz. Değnek altılısı. Şimdi tabii ki burada istediğiniz bir şeye e, ulaşmanızla ilgili olarak ya da e, planladığınız şeyleri tam da istediğiniz gibi e, yapabilmenin e, verdiği bir özgüven, bir zafer duygusu e, söz konusu olabilir. Ya da belki de hani planlanmış bir şeyle ilgili olarak siz tam zamanda hazırsınız ama başkaları yok mesela. Hani burada bir yalnızlık duygusu da eşlik eder. Hani bir zafer var ama kimse görmedi. Hani kimse takdir etmedi, alkışlamadı. Kimse arkamdan gelmedi. Hani bir karar verdiniz, belki de onu uyguladınız. Kim ne derse desin. Bununla ilgili olarak yine kendinizi bir yalnız hissediyorsunuz. Yani başkaları da gelmedi. Siz hazır olduğunuz anda onlar hazır değiller gibi bir durum da olabilir burada. Fakat değnek altılısı diyor ki yine de itibarınız arttı. Yani burada ne olmuş olursa olsun arkanızdan gelmeyenler bile varsa yani sizi takdir ettiler. Yani bu konuda da bir şüpheniz olmasın. Sadece yani onları biraz beklemeniz gerekiyor. Yani onların belki de e, bunları ifade etmeleri için biraz zamana ihtiyaçları olabilir. Sizi anlayabilmeleri için biraz zamana ihtiyaçları ya da başarınızı görmeyle ilgili olarak yine zamana ihtiyaçları olabilir. Oraya takılmayın diyor. Siz zaferinizin tadını çıkarın diyor değnek altılısı. Sebebi olarak değnek dokuzlusunu görüyoruz. Yani sizi çok yoran, yıpratan bir e, süreçle ilgili olabilir bu.
Yani hem fiziksel hem de ruhsal olarak çok zorlanmışsınızdır. Belki de bir şeylere direndiniz ya da bir şeyleri savundunuz vesaire. Bununla ilgili olarak bir zafer duygusunu görüyoruz ve onun akabinde bakın sonuç kartı olarak da tılsım ikilisini görüyoruz. Şimdi bu zaferin neticesinde bir belki de bir karara varmak üzere olabilirsiniz. Yani burada belki de o takdiri toplayamamakla alakalı ya da beklediğiniz kişileri görememekle ilgili hani bir moral bozukluğuyla da bir hüküm vermek üzeresiniz, bir sonuca varmak üzeresiniz ya da bir işe başlamak üzeresiniz. Ama bunların hiçbiri için uygun zaman değil diyor. Ortalık karışık. Yani bilmediğiniz bazı şeyler var. Eğer bu konularla ilgili olarak biraz kafanızı başka şeylere vermeye gayret edip zamanın geçmesine izin verirseniz bu e, bilgiler sizin önünüze düşecekler zaten. Sizin çaba harcamanız da gerekmeyecek yani. Ama o zaman anlayacaksınız o bilmediğiniz şeyler neymiş. E, o zaman bir güncelleme yapıp ondan sonra bu konularla ilgili bir sonuca varmak ya da o işe başlamak e, daha uygun olabilir. E, çünkü e, yani burada e, yeniden başlamanız gerekebilir yani. Sonuç olarak o bilmediğiniz şeyler geldiğinde e, bambaşka bir tablo ortaya çıkacak e, ve işi e, daha farklı bir şekilde dizayn etmeniz gerekecek belki de. Yani ondan dolayı acele etmeyin diyor tılsım ikilisi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.